Merhaba arkadaşlar, yeni bir Bitcoin teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün 8 Aralık Perşembe 2022. Bitcoin son çektiğimiz videoda yaklaşık olarak şu kanal içerisindeydik ve bu kanal içerisinde 17.600'lerin öncesindeki 17.600'lerin dip olma ve bunu burada ardından bir diagonal bir birinci dalga, sonra ikinci dalga, ikinci dalganın ardından da en son videoda bir yükselişin başlaması gerektiğini anlatmıştık. Yükselişin ilk burada dalgaları gerçekleşti. Ancak şu kanalın üzerindeki B dediğimiz noktadan itibaren yaşanan bir FTX krizi, borsanın batması sonucunda da burada da tamamen fiyatın yıkıldığını, ardından da bir dip daha yapıldığına şahit olduk. Videoda bir önceki videoda anlatmış olduğumuz yükseliş ihtimali burada bir diple birlikte bir süre daha gecikmiş oldu. Bunun üzerine de bizim bir üst zaman dibinde yapmış olduğumuz şu düşen trend bölgesine yapmış olduğumuz sayımda da değişiklikler meydana geldi. Ben daha önce yapmış olduğum sayımda W, X, Y şeklinde buranın bitip düzeltmenin bitip buradan yükselişin başlama ihtimalini anlatıyordum. Son diple birlikte de şu yükselişin ilk ayağı yine bir X dalgası ve ardından da bir Z dalgası şeklinde bir triple zigzag şeklinde bir düzeltme modeline döndüğünü takip ettik. Son durumda biraz daha yakından baktığımızda oluşan dibin ardından yani şurada Z dalgası bitti mi, biraz daha uzayabilir mi? Bu ihtimali de düşünmemiz lazım. Yani burada Z'nin en son oluşan Z dalgasının şöyle A, buradaki bir üçgen düzeltme, daha sonra bir A, B, C, D, E ve üzerine tekrar bir C dalgasıyla, yani A, B, B'nin içerisinde burada bir kompleks bir yapı oluştu. Ve Z dalgası. Z dalgasının da baktığımız zaman yine bir C, Z'nin son ayağı da C ile bitmesi. Onun da 1, 2, 3, şurada 4 ve diagonal bir 5 yapısıyla bitme ihtimali var. Peki bu uzayan bir C yapıp bir ayakta aşağı yapabilir mi? Son yaşanan şu düzeltme süreci yukarı doğru bir itki dalgası şeklinde başlamış olması bu ihtimali azaltıyor diye düşünüyorum. Yani burada 17.000, düzeltiyorum 15.480'ler yeni bir dibimiz olup yukarı doğru bir W, X, Y şeklinde running flat şeklinde şurada bir yapı var. Bunu da daha önceki paylaştığım tweetlerde şu anın 1, 2, 1, 2 olup buradan yükselme ihtimalimiz de vardı. Ancak bu Sürecin düzeltme sürecinin uzaması, şuradaki 2'nin ikisi olarak saydığımız düzeltme sürecinin uzaması bizim bu düzeltme modelini güncellememize sebep oldu. Ve buranın bir running flat şeklinde, yani hızlı bir yassı şeklinde tamamlanıp buradan yükselme ihtimalimizi gündeme getirdi. Eğer ki buradan, eğer ki yapmış olduğumuz bu analiz eğer ki isabetli olup şuradan yükseliş gelirse de bunun hemen Fibonacci hedeflerine bakalım. Şöyle birinci dalganın bittiği yerden alt sayımlara baktığımız zaman birinci dalganın 16.662'lerde bittiğini görüyoruz. Birinci dalganın bittiği yerden ikinci dalgaya taşıyoruz. Şöyle fazlalıkları kaldıralım. Şöyle oluşabilecek Fibonacci hedeflerimizi buradan uygun olanı görmeye çalışacağız. Şimdi ilk hedefimiz 1.618'di ancak ben 1.618'in şu kadar uzun bir düzeltme süreci, fiyatın sıkışması ve düzeltmenin de şöyle hızlı bir running yapıda olması neticesinde yani 1.618'in bu modelin çok hafif kalacağını düşünüyorum. O yüzden 3 hedefin en azından 2.618, yani o da 20.230'lara kadar çıkma ihtimali var. 20.230'lar, 20.300'lere kadar şurada bir 2.618 hedefine kadar çıkma ihtimali var. Ardından bir dördüncü dalga yine bir kanal üst bandını burada test edebilir. Üzerinden de 5. dalga işte 3.618, 20.787 hedefleri. Yani ne tesadüftür ki 20.787 hedefi de bir önceki tepeye kadar, yani burada güçlü bir direnç noktası var. Bu direnç noktası 21.500'lerde. Yani 21.500, 21.700 bölgesine kadar burada bir 5. dalga yaşayabiliriz. Ardından da bir düzeltme süreci tekrar olur. Yani üst zamanda da yani burayı komple bir sayarız. Sonra düzeltmesini tekrar burada sonuçlandığı noktadan ölçeriz. İkinci dalga sayarız burada da ve üzerine de yine yükselerek trendin devam etmesini bekleriz. Yani burada baktığımızda düşen trendlerin artık çalışmaya başladığını görüyoruz. Şu beyaz çizgilerle çizmiş olduğumuz önce şu yakındaki düşen trend çizgisi kırılıp sonra bu FTX'in batışıyla birlikte burada tekrar bir retest yaşandı. Üzerine tutundu ve şimdi bir üst zamandaki, yani ona da ben tekrar bakalım.
Yani asıl ana hedef olan düşen trendimizin bu birinci dalga ile birlikte belki test edilme ihtimali var. Veyahut da burada bir düzeltmenin ardından şu yükseliş, yani yaklaşık 21.500'lere kadar olan yükseliş, ardından düzeltme ve üçüncü dalgada da burayı biz direkt kırılımı da görebiliriz. Yükseliş yönünde bu şekilde bir senaryo var. Yani ihtimaller bu şekilde görüyorum ben. Yani bu kanalın 02 kanalımız bu bizim. Twitter'da da paylaştım. Meşhur 02 kanalımız. Yani şuradan sıfırdan başlayıp 1 A, B, C, 2, yani sıfırdan 2'ye bir kanal başlatıp bunu 1'e taşıdığımız zaman burada bir 02 kanalı oluşur ve 3. dalganın da Elliott dalga teorisinde bu 02 kanalının üst bandını kırması beklenir. Sürecin hızlanarak, trendin hızlanarak devam etmesi gerekiyor. Ardından da bir yükseliş sezonu, ancak bir boğa sezonu değil, yani bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani bir yükseliş sezonu, ara bir yükseliş sezonu yaşayıp sonrasında bir düzeltme süreci yine olacaktır. Yani bu da tahmini olarak 2023'ün başlarına kadar bir yükseliş sezonu. Bu yükseliş sezonu da bizim makroda baktığımız zaman benim daha önce yapmış olduğum sayım vardı. Onu hemen tekrar göstermeye çalışayım. Yani makroda burada işte yükseliş yönünde farklı ihtimaller var. Bu ihtimallerden en muhtemel olanı, yani şu komple Bitcoin tarihindeki yükselişi biz bir Elliott dalga teorisi saymaya çalıştığımız zaman yani 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde bir birinci dalga ben sayıyorum. Ardından yani şu 19.000 tepesi, 2018'deki 19.000 tepesinin ardından yaşanan bütün süreçler, şu içindeki 2020'deki bir boğa sezonunda dahil yaşanan bütün süreçler bir düzeltme süreci olarak düşünüyorum. Ve bunu da W, X, Y şeklinde bir düzeltmenin yine az önce göstermiş olduğumuz saatlik zamandaki running flat'in, yani koşan yassının burada da, yani makroda da aynısının, birebir aynısının oluşunu görüyoruz. Bakın W, X ve Y şeklinde onun bir üst zamandaki yapısı oluştu. Burada eğer ki düzeltme bittiyse, bu running flat'imiz bittiyse eğer burada, buradan da işte farklı ihtimaller yine olacak. Ya buradan 3. dalgaya direkt başlayacağız. Yani 3'ün birini yapacağız.
Şu Y'nin bitiminin ardından şu 2 bittiyse eğer 3'ün birini yapacağız. Ve buradan bir yükseliş sezonu başlayacak ama dediğim gibi ara sezon olacak. Veyahut da şunun yine üçlü olarak bir W, X, Y, X ve Z şeklinde bir sayım da söz konusu. Ama her ikisinde de bir yükseliş bekliyorum ben. Her iki sayımda da. Yani bu kompleks yapının devam etmesi halinde de bir yükseliş bekliyorum. Biraz daha yakından size göstermeye çalışayım. Yani burada her iki durumda da bir yükseliş sezonu ben bekliyorum. Ya burası sarı 2 bitti. Makroda 3. dalganın ilk birinci ayağı olacak burası. Veyahut da az önce dediğim gibi yine bir X dalgası. Yani şuradaki X dalgasının buraya project edildiğini düşünün. O şekilde bir X dalgası da olabilir. Her iki durumda da yükseliş bekliyorum ben burada. Ve şu mavi kanal içerisinde birinci dalga veya X dalgası şeklinde yükseliş hareketi olacak. Ama burada bir boğa sezonu ben beklemiyorum öncelikli olarak. Yani şu 2024 yarılanma süreci burası. Yani burada genelde Bitcoin yükseliş hareketlerini yarılanmadan birkaç ay önce başlıyor. Yani bizim şu anda beklentimiz, hemen şöyle ben size çizerek göstereyim onu. Burada beklentimiz bir yükseliş hareketi, sonra bir düzeltme, ardından yarılanma öncesi asıl bir hızlı yükseliş hareketinin başlangıcı. Yani şu kanal içerisinde böyle bir hareket olabilir diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha belirginleştireyim bunu. Yani beklediğim hareket bu şekilde. Biz şu anda böyle bir ara sezon bekliyoruz. Ya bu ara sezonda daha önceki 69.000 tepesini deneyebilir Bitcoin. Veyahut da bunun az üzerinden, şu kanal üzerinden belki red yiyebilir. Belki altında kalabilir. Yani işte 16 binlerden yaklaşık 40-50 binlere kadar, belki 65-70 binlere kadar şu bölgede bir yükseliş sezonu, yani 2023'ün ilk yarısında böyle bir sezon olabilir diye düşünüyorum. Ardından düzeltme hareketi ve yarılanma öncesi 2024'te de asıl daha sert olan bir yükseliş hareketi oluşabilir. Uzun vade ve kısa vade beklentilerimiz bu şekilde. Yani büyük bir boğa sezonundan ziyade Bitcoin'de belki çarpı 3 ila 5 arasında yükselişlerin olabileceği, yani şuradaki bir ara sezon gibi yükselişlerin olabileceği Altcoin'lerde de belki biraz daha hızlı hareketlerin olabileceği bir sezon bekliyorum. Bir de işlem hacminden bahsetmek istiyorum. Daha önceki videoda da anlatmıştık. Rekor dipte rekor hacimler oluşuyor şeklinde. Rekor hacimler bizi yukarı taşımaya yetmedi. Burada Binance borsasındaki oluşan şu rekor hacimler bir sonraki dip oluşurken daha da büyük rekor hacimlerle düşüş yönünde gerçekleşti. Bu borsa batışıyla tamamen yani temel yönde oluşan bir handikaptı bizim için. Yani burada temelin tekniğe yapmış olduğumuz teknik analizlere galip gelmesiyle sonuçlandı. Ancak sonrasındaki sürecin yine yükselen bir hacimle ben buradan yukarı hareketlerin hızlanmasını bekliyorum. Şu anki durum hacmin düşük olduğu ve bu dipte yaşanan düşük hacimler bir risktir. Yani riskli bir durum söz konusu şu anda. Ancak düşük dediğimiz hacim dahi daha önceki sezonlarla karşılaştırılınca, yani düzeltme süreçleri, şuradaki süreçleri karşılaştırınca yine de yüksek bir hacim. Ama bir önceki yakın dönemdeki hacimlerle karşılaşınca düşük kalıyor. Yani burada hacim yükselerek fiyatında yükselmesini bekliyorum ben. İşte öncelikle dediğimiz gibi 21 binler şu tepeler direnç noktaları. Ardından da 25 bin seviyelerine kadar ilk hareketin yukarı doğru denemesini bekliyorum. Bir dip daha olması durumunda da herkesin beklediği bir 10-12 binler seviyesi var. Yani 10-12 bin dolar seviyesinde bir dip daha buranın anlatmış olduğum Z dalgasının kendi içerisinde bir dip daha yapma ihtimali var. Burada 15.500'ler seviyesini takip edeceğiz. 15.500'ler kırılmadığı sürece yönümüz yukarı yönlü diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar dilerim.